Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte Survivor'a başlıyoruz. Evet arkadaşlar, açılıyor. Tamam. Tamam, klasik başlıyoruz. 3 tane lazım. Tamam. Crafting table yaptım. Yakında köy olabilir. Şöyle şuraya koyalım. Hop. Şöyle ilkten ben şöyle bir tane balta, bir tane de kazma. Tamam. Devam edebiliriz. Tamam, iyi gidiyoruz. Tamam, şimdi madene gideceğim. Hızlı bir başlangıç oldu. Tamam, şu. Tamam, maden değil ama en azından taş. Aa, madenmiş ama ilerisi ışık gördüm. Neyse. Tamam. 5, 6 kazma. Şöyle tamam. Şu an taş eşyalara geçebiliriz. Evet. Şu an bunları buraya koyacağız. Bir tane kılıç yapabiliriz. Şöyle daha hızlı kırmak için. Şimdi bir tane daha yapacağım. Ve böyle de baltamızı yapıyoruz. Şimdi bunları ne yapalım? Şuraya atalım. Tamam. Acilen kömür bulmam lazım. Çünkü ben biraz etrafı rahat tutmak istiyorum. Galiba demir falan yok. İşte çıkıyorum zaten.
Tamam, eşyalar burada. Kömür vardır. Tamam. Burada kömür var. Kırmak da çok zor. Hemen demir bulmak istiyorum. Kırmak gerçekten çok yoruyor. Buranın tamamen kömür. Tamam, şuradan çıkalım. Şöyle yerimizi koyalım. Gelmiyor ya. Tamam. Evet. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Acilen demir ihtiyacım var. Tamam. Burada derin bir maden. Buradan demir çıkabilir. Evet, iskelet var. Çok güzel. Heh, tamam. Acilen. Hemen şöyle serisinden hemen yaptım. Tamam. Buraya geldiğimiz yer. Tamam. Tamam. Şuraya şöyle demir falan göremiyorum ve önemli demir. Şu an benim fırına da ihtiyacım var. Tamam. Fırın yapmaya yetiyor. Tamam, tüm demirleri aldım. Tutma, tuttum. Acıkmaya başladım. O da sıkıntı. Tamam, kömürlerimizi koyalım. Tamam. Şimdi buraya unutmayayım çünkü ben yemek avlamaya gidiyorum. Çünkü feci acıktım. Şu an çıktım. Tamam. Tamam, tavuk sesi duydum. Tamam, tavuğu öldürdüm. Ama burada bir tane daha tavuk var. Tamam. Şu an açlıktan karakter zor. Nereye gitti?
Buraya kırmıştım. Evet, karşı taraf olması gerekiyor. Karşı değil ama burada bir örümcek var. Öldürelim. Açlıktan karakter hareket edemiyorum. Oh. Okey. Çok acı acıktım. Otomatik koşuyu kapattım. Yalnız açık mı diye. Tamam. Arkadaşlar. Ne diyoruz? Tamam arkadaşlar, buldum.
Neresi orası?
Maden.
Creeper patlatmasın. Patlayacak, kaç kaç.
Tamam.
Patladı sonra.
Canım gitmedi şansa. Tam hızlı olmalı. Arkadaşlar sıkıntı yok. Sıkıntı yok. No problem.
Nereden buldun o yeri?
Madene girdim işte. Kasıldım. Şu an öldüm ya. Tamam. Nerede?
Orası çok şey bilsene siyah yere.
Oraya girdim. Orada oha, orada parti veriyorlar lan.
Ya gel. Gel. Ay.
Kılıcım falan yok. Ölürüm.
Ya bak sadece kenarda.
Ölürüm.
Ama
İskeletler arası.
ne oldu ki?
Tamam baktım bu kadar.
Ama göremedim şu an.
Yanıma gidince sonra rahmetli. Abi. Her şeyim burada. Tamam. Fırın pat. Tamam şimdi envanter düzeni.
Ama şimdi gir, tamam mı? Kılıcım falan var.
Tamam şu an girelim. Kömürümü.
Kılıcım var, baltam var, başka ne var?
Ama biraz bekleyeceğim çünkü yemeklerimin pişmesi lazım.
Kaç?
İki tane ya hızlı pişer. Hatta o sırada ben gideyim.
Zaten oradan bir dakika sürer.
Aynen.
O da 2 dakika olur değil mi?
Nasıl? Tamam.
5, 4-5 dakika olur.
Ben o sırada öldüreyim bari. Bu arada benim bayağı bir demirim oldu yani bayağı dediğim. Yani şu an tamam, iskelet gel. Tamam. Gel buraya iskelet. Tamam onu da öldürdüm. Örümcek sesi geliyor. Nerede?
Tamam.
Öyle örümcek gerçek yapmışlar. Devasa altına yani. Yaparım anlamışsınız.
Anladık da.
Ben şeyle başlayalım.
Ya boş ver de.
<laughs>
Bu da gerçek hayatta o kadar büyük örümcek var.
Var evet.
Aynen. Bu arada bazı insanlar eline falan koyuyor ve öyle büyük.
Arkadaşlar. Ya bir tane cins var, sarı siyah bir örümcek var.
Onlar zehirli.
Ona işte efsane.
Bizim köyün çatısında vardı ondan.
Tamam mı? Arkadaşlar devasa şey.
Arkadaşlar
Örümcek İstanbul'da var. He.
örümcek her yerde var. Ama dev İstanbul'da var mı onu bilmiyorum.
Var. Var.
Söyle bakalım.
Ben zaten çıkıyorum. Böyle tam üstüne çektim. Çıkıyorum. Kapıyı kolunu tam tutacağım. Örümcek var kapıda devasa.
Tamam boş ver.
Al. Tekrar.
Bu oyunda örümcekin iyi yanı var. Örümcekte sabahlarda dost olabilirsiniz.
Yani.
Onlara vurunca ya da akşamları saldırıyor. Aa ben
Bu arada karınca kadar örümcekler var ama arkadaşlar.
zaten örümcekler öyle oluyor.
O karıncalar olmaz.
Var. Ay. Aa!
Ne oldu? Ya,
Creeper patlarken. Tamam. Tamam, zaten bir şey yok. Arkadaşlar umarım part 1'i beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bir sonraki videoya kadar bay bay.